Bu kadar bir gerilimi gerçekten kaldırabilir mi bir ülke ya? Yani şimdi hani pazar günü hani insanların <laughs> biraz kafasını dinleyip tatil yapacağı bir günde Türkiye'nin yaşadığı şey öyle az uz bir şey değil yani. Gerçekten hani sabah kalkıp bir duruşmanın, soruşturmanın e, dur bakalım ne olacak diye başlayıp oradan mitingler, oradan insanların şeyde Çağlayan önünde toplanması, tutuklama kararı, casusluk suçlaması, parti kapatılır mı tartışması ve bunların hepsi bir pazar günü oldu. Yani bu ülke bu yüksek tansiyonla kalpten gitmez mi? Nasıl dayanacağız bunlara? Biz bile burada hop oturup hop kalkıyoruz. Ne dersin?
Herkesin ne olacağı konusunda da bir sonraki gün fikrinin olmadığı bir gündem yaşıyoruz. Ee, ve artık e, Türkiye'de ve hukukun kalmadığını, hatta Türkiye'nin bir kanun devleti e, olma vasfını bile yitirdiğini, e, çünkü e, e, isteyenin istediği şekilde talimatla birilerini alako-, alıkoyabileceği, artık tutuklama falan da değil, gözaltı da demek e, istemiyorum, bunlara doğru değil, alıkoyabileceği ve bunu siyaseten bir seçim kazanmak için yapabileceği bir ülke modelini yaşıyoruz. E, dünyanın e, başka yerlerinde çok benzeri yok bu işlerin ve, ve giderek de söylediğin gibi level atlıyoruz. E, rahmetli Celal abinin bir sözü vardı, Celal Başlangıç'ın. Oğlum derdi, bak Türkiye e, dünden daha kötü noktada bugün ve bu epey bir zamandır da böyle gidiyor. Maalesef üzülerek ve endişeyle e, izliyoruz. E, bir ben yaptım oldu cumhuriyetine dönüşmek üzere artık Türkiye.
Özellikle Bayrampaşa, yani bir de hani sabah öyle başladı, İmamoğlu'yla başladı ama Bayrampaşa sanki daha da büyük bir şey vurdu. Yani son gece yarısı artık. Yani seçimi kazansan da olmaz kardeşim, ben ne yapar yapar alırım onu geri. Ve yani gerekirse senin adamlarını rüşvetle, tehditle, şantajla yıldırırım, kendi safıma alırım. Gerekirse onları hapse attırırım, senin sayını eksiltirim. Gerekirse kurrada hile yaparım, yanlış yazarım cümleleri, isimleri ve bir şekilde ben sana bunu yedirmem. Yani ister sen İstanbul'u al, ister Bayrampaşa'yı. Bu tabii korkuş, korkutucu olan, yani insanların tamamen siyasete, yani bırak seçimi, sandığı, siyasete tamamen güvencini, inancını yitirmesi ve bir değişim umudunun tamamen yok olması anlamına gelecek. Yani bence asıl pazar gününün bizde açtığı yara budur ve yani gelecek kuşakta açacağı yara da budur. Yani topyekün bir inançsızlık. Yani bu iş değişmeyecek, bu iş normal kanaldan olmayacak, bu iş seçimle sandıkla olmayacak inancı ki bunun siyasete de Türkiye'nin geleceğine de büyük zarar vereceğine inanıyorum.
E, ama bu iş böyle Can abi. Gerçekten de bunu kabullenmek gerekiyor belki de. E, siyasetin ve hukukun kalmadığı bir yerde e, hiçbir şeyin e, siyaseten ve e, hukukla olması da mümkün görünmüyor artık Türkiye'de. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. E, bugün bu e, e, maalesef hissediliyor.
Ya şeyi yalnız yani seçime inancının yitirilmesi bence çok büyük şey olur. Yani her ne kadar hepimiz yani görüyoruz gözümüzle e, yani seçimle olan şeyi baskıyla geri alabildiğini ve e, sandığa inançsızlığın hiç de aslında boşuna olmadığını filan hepimiz görüyoruz ama eğer değişim yani sandık yoluyla değişim inancını da yok edersen toplumun, ya hakikaten büyük bir boşluğa düşme ve siyasetten tamamen kopma ki işte kararsızların hala bu ortamda bile bu kadar kararsız oy olması onu gösteriyor. Ya da başka yöntemler arama. Yani madem seçimle, sandıkla, demokratik kanallarla olmuyor, o zaman başka yollar denemek lazım yoluna gitmesi gibi, yani iki tane berbat seçenekle karşı karşıya kalabilir toplum.